Arkadaşlar işte beş abone gördüm. Ben size bin abone diyorum. Siz beş abone atmışsınız ya. Bak bin abone gelirse, YouTube plaketi gelirse drone açılışı yaparım bak. Çekilişi de yaparım. Drone kutusu açılışı da yaparım. Açılışı ne ya, videosu. Bak çekiliş de yaparım. Drone çekilişi. Yaparım bak bin abone atarsanız. Bak ciddi diyorum. Siz inanmazsınız bazılarınız ama bin abone yapın bana YouTube plaketi gelsin. Ne yapıyorum ya ben? bin abone yapın bana YouTube plaketi gelsin. Ben de size drone drone hediye edeyim. Şarjım kaç? otuz üç. Anladınız mı beni? bin abone atın. Ben de bir plaket kazanayım. Bu arada Laz hile yapıyor ha. O Brawl Stars videosu var ya Laz'ın. kırk üçe kırk üç karakterleri var ya. O Brawl Stars hileli Brawl Stars. Ciddiyim. Ben indirdim aynısı hileli. Bunu söylemek istedim. Bir de like atın.
Hadi Kerem alır
Yorum abone olmayı unutmayın. Yorum ne ya? Abone olmayı unutmayın. Ya bildirimleri de açın.
Yazdım olan boktu.
Orada yorumlara yazmışsınız. Abi yüzünü göster diye gösterdim.
Bu da gerizekalı nasıl yemedi? Mal.
İki tane gösterdim. İki videoda gösterdim. Hatta bir tanesinde full gösterik video çekmiştim.
Hayır, o cahil.
Bir tanesinde gö bir kapatıp açmıştım.
Nasıl öldürdü mü?
O zaman arkadaşım vardı doğum günümde.
Nasıl malsın?
Video bu kadar olsun. Yüzümü gösterip hemen çıkıyorum. Yüzümü gösterip çıkıyorum. Abicim herkesin bir şey şekli var. Bizim de şeklimiz böyle. Ne yapalım? Hadi bay bay. Bay bay. Ama kim birisi bir şey yazmış. Ne yazdım lan? Rual. Ne yazmış lan? Bir dakika. Video bu kadar olsun. Bay bay. Kapatamadım. Bay.